Saygıdeğer konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, misafirlerimizi taşıyan trenimiz şu anda perona yanaşmak üzere. Gerekli düzeni almanızı önemli istirham ediyoruz sizlerden.
Şöyle inelim mi arkadaşlar? Hah, pardon.
Yazılım yarışmacılarımıza ve mentörlerimize
70 güzide öğrencimiz, 35 yöneticimizle birlikte toplam 105 kişi olarak Malatya'mızı ziyaret etmişlerdir. Tabii bu bir bilim trenidir. Bilim insanlarını taşıyan ve program noktasında kendilerini yeterli ve yetenekli olan öğrencilerimizin tren esnasında da verilen süre içerisinde yeni kodlama ile ilgili çalışmaları yapan bilim insanlarımızla hareket eden bir trenimizdir. Bu treni Malatya'da görmekten ve misafirlerimizi Malatya'da ağırlamaktan büyük onur duyduğumu belirtmek istiyorum.
Öncelikle Havelsan malumlar olduğu üzere Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfımızın bir iştirakidir. %100 malıdır.
Şu ana kadar yaptığımız bu faaliyetler çapında ilk defa bir yarışmayı devlet demiryollarımızın da katkısıyla beraber birlikte yapıyoruz. Bu ilk defa bir ilk olarak tarihe geçecektir. Biraz önce Sayın Başkanımız da kısaca bilgi verdi. Bir yarışmamız var. Yarışmamızda değişik üniversitelerden katılımcılarla beraber bir kodlama yarışması yapıyoruz. Mütakiben de bilim adamlarımızın da katılacağı yarışma değerlendirmesiyle sonuçlandıracağız. Bizler Havelsan olarak burada bulunmaktan son derece memnunuz. Bu konuda yardımlarını esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Rektörümüze, Devlet Demiryollarımızın Genel Müdür Yardımcısına ve bütün ekibe tekrar teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, bugün bilim treniyle, Havelsan aracılığıyla değerleri Malatya'daki değerlerle, Diyarbakır'daki, Kurtalan'daki, Siirt'teki değerlerle bir değer koridoru oluşmaya çalıştık. Biz de bunun taşıyıcılığını yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, Rektör Hocamıza ve STK Başkanlarımıza ev sahiplikleri için. Hakikaten bu Haziran ayında başlayacağımız turistik seferlerimizin öncüsü ve provasıydı. Çok yoğun ilgi var. Turistik Van Gölü ve Turistik Kurtalan Ekspresi. İnşallah Haziran ayından itibaren burada günde 4-5 saat konaklayacak ve insanlar Malatya'yı, Diyarbakır'ı, Van'ı, Tatvan'ı, Bitlis'i tadımlık olarak doyacaklar. Sonra da inşallah bu tadımlıklarını doyumluya çevirmek için kendileri gelecek. Ev sahipliği yapacağız.
Ben ilk defa trene biniyorum uzun yolculukta. Gayet güzeldi. Onun dışında ufak tefek aksaklıklar oldu ama bayağı yardımcı olundu. Evet. Eğitim kısmı daha iyiydi. Çünkü bize daha çok yardımcı oldular o konuda. Gezide daha yeni başladık. İlk defa dışarı çıktık diyebilirim. Gezi kısmı da şimdi başlıyor. Onu da döndükten sonra diyeyim.
Güzeldi. Ben de ilk kez trene bindim. Yani rahattı.
Güzel geçiyor. Şu ana kadar çok eğlenceli. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz biz de trende kodlama yarışması üzerine bir etkinlik. Gayet güzel. Daha önce trene binmiştim ama hani bu kadar uzun trene, yataklı bir şekilde kalmalı trene ilk defa biniyorum.
Benim de ilk tren yolculuğumdu. Gayet keyifli ve güzel bir yolculuktu. Tabii yanı sıra aynı zamanda bir de bir yarışma düzenliyoruz aramızda. Uzun bir süren yolculuk keyifli ve heyecanlı geçiyor. Mutluyum bu etkinliğin içerisinde olmaktan.
Güzel geçiyor. Yok hayır, tren yolculuğu yapmamıştım. İlk deneyim oluyor benim için. Güzel, beğendim. Evet, Malatya'ya da daha önce gelmemiştim. Bu da ilk oluyor. <laughs> Güzel.
Benim ikinci tren yolculuğum olacak ama ilk defa kodlama yaparak trende bulunuyorum. Malatya'ya ilk defa geliyorum. Heyecanlıyım. Çok güzel bir yolculuktu.
Sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Malatya'mıza hoş geldiniz. Biraz yönetimi çok kıymetli yemeği organize ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum bu işin aslında kahramanı Şinasi Bey.
Aklım sende, gönlüm sende, girdin kanıma.
Tamamdır abi. Burada şu var, öncelikle içeride gezeceğiniz bir mekan var. Orası bugüne kadar dünyada devlete ait bir yapının ortaya çıkarıldığı tek yer. Yani baktığınızda bir yıkıntı bir yer ama devlete ait bir yapı var orada. Saray dediğimiz bugünkü hükümet sarayı olarak algılayabilirsiniz. Sarayı diyebiliriz bugünkü Türkçeyle. Bu yapı günümüzden 5400 ile 5000 sene önce. Bunun da cevabı çok basit. Çok da çok basit ama ilginç bir cevabı var. Ortaya konulan, burada bir devlet yapısını ortaya koyan en önemli kanıt arkadaşlar. Burada ortaya çıkarılan 6000 küsür parça mühür
Hani normalde derslerde çağları böyle hani bir grafik halinde görürdük. Hani öyle hani deneyimsel bir olurdu. Burada hani hem teknoloji tarafından gelip de tarihin derinlerine inmek insanı biraz etkiliyor aslında ve düşündürüyor hani geçmişe dair bu höyüğün işte 30 metre kalıntısının olması, daha sonrasında yenisinin yapılmaması gibi böyle etkileyici aslında. İlk defa duyuyorum şahsen.
Ben de ilk defa geliyorum Malatya'ya. Yine aynı şekilde bu höyüğü görmek güzel bir duygu. Hani Ankaralı olarak Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde görmüş belli başlı parçaları görüyoruz ama yerinde ilk defa incelemiş olduk.
Bir tren yolculuğunun ardından daha önce duyduğumuz gibi Malatya'nın tarihi bir şehir olduğunu biliyordum. Ancak bu yerinde gözlemek ve izlemek gerçekten oldukça heyecan vericiydi. Bu sayede de aslında tren yolculuğuyla geçmişin en derin noktalarına kadar gidiyormuş izlenimine sahip olduk.
Şimdi daha başka yerler de var. Sadece burası değil. Burası işte özellikle medeniyetin başladığı yerdir.
Açıkçası Malatya'yı bu kadar tarihi içeriğiyle bilmiyorduk. Bu bizim için bayağı etkili oldu. Aslantepe'ye geldiğimiz zaman aslında hani daha önceden merak ettiğimiz uygarlıkların kalıntılarını görüyoruz ve aslında UNESCO'nun dünya listesine giren bir yapıya geldiğimiz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Bu yüzden hani bu imkanı tanıdığınız için ekstra teşekkür ederiz.
Malatya'yı beğendim genel olarak. Yeşillikli, güzel bir yapısı var. Hoşuma gitti. Höyük'le ilgili de motifleri vesaire beğendim. Katmanlı yapısını ben de çok sevdim. Bu şekilde.
Malatya'yı aslında hep çok görmeyi istemiştim ama bir türlü fırsat bulup ziyaret edemedim. Bugünkü karşılama çok muhteşemdi. Açıkçası çok güler yüzlü ve sıcakkanlı bir karşılamayla bizi Malatyalılar <laughs> karşıladılar. Onun dışında çok tahminimden daha yeşil bir şehirle karşılaştım. Tahminimden daha büyük bir şehirle karşılaştım. Açıkçası böyle olduğunu çok fazla tahmin etmiyordum. Yemekler harikaydı bu arada. Yöresel yemeklerden ikram etti bizi ağırlayan büyüklerimiz. Onun dışında höyükle ilgili olarak açıkçası Malatya'da böyle bir höyün olduğu bilgisi yoktu bende. Gerçekten bu konuda kendimi eksik hissettim. UNESCO Dünya Miraslar Listesi'ne girmiş olması ayrıca çok ilgi çekici geldi.